Evet, Osman Necati, Şenol Turgay, Tuncay böylesine inançla Trabzon'dan aileleriyle vedalaşarak İstanbul'daki Fenerbahçe maçına, bir bakıma final maçına gidiyorlar.
Evet, ligin bitimine beş ya da altı hafta kala sanırım bir Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte İstanbul şakası ya da bir Nisan şakası yapmak üzere Trabzonsporlu futbolcular İstanbul'da Kadıköy'e gidiyorlardı. seksen üç seksen dört sezonun en kritik maçıydı. Ne kadar güzel bir uğurlama bugün.
Evet.
Tansu abi en teknolojik şartlarla, en gelişmiş şekillerle bunu Güney Afrika iki bin on Dünya Kupası'nda da gördük. Ee, bir helikopter, bir uçak eşliğinde otobüsü otelinden alıp stadına kadar götüren bir uçak eşliğinde naklen yayınlar düzenlenirken yaklaşık yirmi yedi yıl önce işte böyle güzel, anlamlı, manevi bir uğurlama Trabzonspor'un İstanbul yolculuğu Trabzon'da başlamıştı.
Evet. Böyle başlamıştı. Evet, tabii Trabzonspor bu yolculuğa çıkarken e, futbolcular kadar yönetim ve o yönetimin başındaki insan da çok önemliydi. Ve İstanbul'da bir durakta arkadaşımız Ender Asman o önemli şampiyonluk maçından önce kulüp başkanını yakaladı.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz, hayrola Fenerbahçe otobüs durağında ne bekliyorsunuz? <laughs>
Fenerbahçe otobüsüne.
Evet.
Biliyorsunuz Fenerbahçe ile maçımız var.
Evet.
Bizim için önemli de bir maç.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe'yi semt olarak daha yakından tanımak istiyorum.
Ve sanıyorum son duraklardan biri bu şampiyonluk yolunda diyebilir miyiz?
Evet, evet. En önemli duraklardan biri.
Hoş geldiniz.
Sayın Eşref Aydın, Fenerbahçe Kulübü ikinci başkanı. Büyük bir tesadüf.
Evet, hoş geldiniz semtimize, e, memleketimize. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu hafta e, güzel bir maç olacak. Hava da çok güzel.
İnşallah. Hava da çok güzel. Evet.
Hava da güzel. E, artık Trabzon da
Güzel. <laughs>
Evet.
çok iyi durumda.
Sayın Aydın, sizi de bulmuşken hemen size de birkaç soru yöneltelim şu halde biz. E, futbolcuların ve teknik adamların maçla ilgili görüşlerini aldık. Siz de bir kulüp e, ikinci başkan olarak neler diyeceksiniz bu maç için? Nasıl hazırlandı? Bu maçtan ümitli misiniz? Fenerbahçe maçı kaybederse şampiyonluğunu tamamen kaybetmiş olacak mı?
Şimdi
Buyurun.
Bizim otobüs geldi. Ben müsaade isteyeyim isterseniz.
Öyle mi? Peki. Sizin
Ben müsaade.
peki,
otobüsünüz geldi.
Başarılar diliyorum.
Peki.
peki. Güle güle hayırlı olsun. Pazar günü görüşmek
İnşallah hayırlı olur.
Peki
üzere.
İyi oynayan kazanır inşallah.
efendim. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok mersi.
Evet, o final maçından önce Sayın Mehmet Ali Yılmaz otobüs durağındaydı. Bugün İstanbul'daki stüdyomuzda konuğumuz Trabzonspor'un son şampiyonluğuna imza atan önemli başkanlardan biri. Ayrıca sadece e, Trabzonspor'un şampiyonluğuna değil, Türk futboluna da e, Devlet Bakanı, spordan sorumlu Devlet Bakanı olarak da büyük katkıları olan bir e, kişilik. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Eskilere gittik.
Evet, programımız zaten bir zamanlar nostalji programı.
Duygulandık. Tabii zaten bir zamanlar ne güzel bir zamanlar olmak.
Evet.
Eksik olmayın. Sayın Başkan tekrar hoş geldiniz. seksen dört yılının tablosu ortada, lig sonu tablosu. Trabzonspor elli puanla lider bitirmiş ve Fenerbahçe müthiş
Evet.
O zaman iki puanlıydı biliyorsun.
bir yarış, iki puanlı bir
İki puanlı sistemde,
Evet.
sistemle kırk beş puanla ikinci.
evet.
yirmi yedi yıl önceki stres mi bugün baktığınız zaman stres mi daha yüksek tecrübelerinize dayanarak?
Yani o günkü de çok yüksekti ama tabii onun tesiri şimdiye azaldı. Bugünkü daha yüksek.
Bugün daha yüksek diyorsunuz.
Bugün daha bir birebir böyle Sırat Köprüsü'nden geçiyor gibi her hafta çok heyecanlı yarış var.
Evet.
Tane tane adım adım Trabzonspor.
Tabii tabii. Düşen kalacak gibi bir yarış var.
Evet.
Burada tam o değildi çünkü Nisan birdeydi ve Fenerbahçe ile deplasmandaki maçımızdı.
Evet.
Daha maç vardı.
Vardı. beş altı maç kalmıştı.
Vardı. Daha vardı.
dokuz Mart tarihinde Bodrum'da Sayın Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Şen'le birlikteydik. En önemli, en güzel, en heyecanlı yarışmalarımızı, lig yarışını güzel bir yorumla Trabzonspor'la yaşarız her zaman demişti.
Demişti, evet. E, Sayın Başkan da zaten hep Fenerbahçe ile çekiştik diyor.
Evet, her şampiyonlukta biz Fenerbahçe ile çekiştik. Tabii doksan altıda da <laughs> daha sonra da ama
Altı var.
Malum yıl.
bütün şampiyonluklarımız Fenerbahçe ile olmuştur.
Evet.
E, bu arada herhalde Galatasaray ile Beşiktaş biraz geride kaldıkları için hep Fenerbahçe ile çekiştiniz Sayın Başkan, evet.
Nedense herhalde yani hiç onlara rastlamadık. <laughs> Yani keşke onlara da olsaydı daha renkli olurdu.
<laughs> Evet.
Sürprizlerle dolu bir geçmişin yirmi yedi yılın analizini yapacağız. Sürprizlerimiz devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dört puan tablosu burada, Sayın Başkan burada. Başka kimler var Tansu abi?
Evet, e, o günkü şampiyonluğu yaşayan, hatta e, maçın golünü atan bir futbolcu kardeşimiz de Samsun'da e, bizi bekliyor. İyi akşamlar Barış.